Ya o kadar güzel insanlara denk geliyorum ki bazen böyle ağzım açık kalıyor. Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Sizi bazı güzel insanlarla tanıştırmak istiyorum bu videonun içerisinde. Aşık olacaksınız. Ben hazırım, siz de hazırsanız buyurun başlayalım. Bazen yolda giderken sokak röportajı yapanlar gayri ihtiyari kılık kıyafetine bakarak bazı sorular soruyorlar. Aldıkları cevap bizi bizden aldığı gibi mikrofonu uzatan muhabirin de aklı başından gidiyor. Gene böyle sokakta röportaj verirken böyle karı koca tık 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 yolda giderken bir soru soruyor muhabir. Ne diyor bakın, gelin hep beraber dinleyelim.
Maddenin üç halini.
Gaz hali,
Gaz hali, sıvı hali, katı hali.
katı hali. Bu ilkokul öğretmeni, ben ev hanımıyım.
Evet.
Ama o öğretti bana.
Eşinizden öğrendim.
Evet, o beni çok eğitti. Kitap okumaya alıştırdı, çeşitli böyle toplum içine bok attı beni. Hayatıma böyle etrafa at gözleriyle bakmamayı eşime borçluyum. Böyle de görebiliyorum yani, sadece böyle görmüyorum. Evet, ilkokul mezunuyum. Ama soranlara Yaşar Aktaş Üniversitesi mezunuyum diyorum. Bak, buna emin ol, Yaşar da biliyor. Çok üniversite talebeleri benden yarışamıyor. O kadar eğitti beni.
Kaç yıldır evlisiniz?
59.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı sizce ne?
Hani saksağına böyle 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 uçarmış da niye öyle uçuyorsun demişler. Belanın kiminin altından kiminin üstünden geçiyoruz demiş. Biz de kötüsünü attık, iyisini önümüze aldık. Hiçbir şey dümdüz gitmiyor. Yaşar Aktaş amcam 100 huyu varsa 80'ini seviyorum.
Mesela neler bunlar?
Mesela çok espriliydi, çok şakacı, anlayışlı bir koca. Vallahi tavlamadı aslında. Ben onu gördüm, çok beğendiydim ama bu koca olarak, eş olarak değil. Bu da beni görmüş. Anneme babama söylemiş, abime falan. Verdiler beni buna, ben de çok sevindim.
Muş Varto'nun bir köyünde öğretmendim ben. 66'da. Orada da Sare'nin abisi jandarma karakol komutanıydı. Biz onunla arkadaş olduk. O bakımdan da ilişkilerimiz oldu yani. Yakınlık duyduk öyle.
Böyle hep böyle gezeriz biz evde, sokakta. Birisi dedi ki arkadaşım birisi, neden hep el ele tutuşup geziyorsunuz dedi. Ben de dedim ki düşersek de beraber, kalkarsak da beraber dedim.
Ne kadar güzel değil mi? Düşersek de beraber, kalkarsak da beraber. Varsa bir zeytin somun, sofrada seninle bal olur demişler. Kim demiş? Ben dedim şimdi. Muaz bunu yaz. <laughs> Bir dahaki sefere bunu kullanalım. Gerçekten yani gönül güzel birini gördü mü hani konuşmaktan kendini alıkoyamıyor. Zaman nasıl geçiyor anlamıyor. Bazen bir konuşmaya, güzel bir edaya ya da günün stresini atabilecek güzel bir eşe, dosta o kadar muhtacız ki. Hani Kelamla anlatsam, şiirle, edebiyatla, felsefeyle anlatsam o kadar büyük şairlerin, üstadların güzel sözleri var ki az kalır yani. Onun için Allah iyilerle karşılaştırsın duasını hepinizin üzerine okumak istiyorum. Bazen arkadaş, bazen eş, bazen dost. Akıllı konuşan, el ele tutuşarak bu hayatta aynı zamanda denk geldiysek, tevafuğa inanıyorsanız, tekamülünüz tamamlanmadıysa doğru dostların kıymetini, eşinizin, ailenizin kıymetini iyi bilin. Düşenin dostu olmaz demişler. Düşte görürsün. Sen o zaman dostları düşte görürsün demişler. Rabbim düşenlerden eylemesin sizi.